Değerli izleyiciler, Miraç T V'den yayındayız. Yayını Rize Muradiye doğup büyüdüğüm yerden gerçekleştiriyoruz. Yanımızda kim var?
Mehmet Kazdal.
Evet, e, Mehmet Kazdal amcamız var diyelim. Yaş kaç oldu?
yetmiş beş.
Maşallah göstermiyorsun. Mehmet Kazdal amcamız kimin oğlu? Biz tanıyoruz ama.
İlyas. İlyasoğlu.
Evet, yabancı değil biliyorsun. Allah rahmet eylesin.
Bu teyzemin torunusun da.
Aynen, aynen doğru.
He, teyzemin torunu.
Allah rahmet eylesin hepsine.
Ee, hepsine Allah rahmet etsin.
Mekanları cennet.
He.
Kaç kardeşsiniz mesela?
Beş.
Beş. Ölen var mı?
Yok. Bir ufak kardeşimiz çocukken öldü.
Allah sağlık. Evet, Allah e, sağlık versin sizlere. Kaç çocuk var?
İki kız iki oğlan.
Allah bağışlasın. E, torun kaç tane var?
Bir, üç, dört tane.
Dört tane. Ha, birisi ne var? Saymada biraz zorlandın ha.
Bir tane sonradan oldu ya.
Ha ha ha. An, an, anladım.
Anladın? Evet.
Genç, gençler fazla çocuk yapmıyor ya.
Ya hiç sorma ya.
Ha, eski adamlar cesurdu. Bizim babam altı, iki tane rahmetli var.
Değil mi? Ey gidi rahmetli baban.
İki tane rahmetli.
Ee,
Ya babam hiç sorma ya. Ben şimdi yine mezarlığa gidiyoruz.
babam babam çok yardım etmiş o. Anladın?
O. Yani kaç yıldır?
Ee, o zamanın yanına dükkan açmasına sebep babam olmuş.
Evet. Allah rahmet eylesin. Sev, severdi mi?
Para, para da, para da babam verdi bir şey.
Evet.
Anladın mı?
Evet. Pekala. E, hanım senin kimlerden? Şunu, şunu arş.
Abi sen, senin yüzünden bu bize bir tane yıkamamışsın.
Ha.
Ha bu da dedi.
Ulan Allah, Allah razı olsun.
Ha bunu evet.
Sağ ol. Var ol.
Şunu şunu arşive al.
Sen buraya
Yine ben bu ilk yine Ha şöyle.
Baba. Ha bunu arşive alır.
Ulan halamın tor, halam, halamın torunu da Eminönü'dürün
Burada. Ha, biliyorum.
kızı. Ha biliyorsun da buraya da
Biliyorum da. Evet. Ha, bana bak sen Rize'ye İmam Hatip Okulu'na eve de gelmiştin daha biliyorsun değil mi?
yani yani
Rize'de eve gelmiştin. Sen zaman evlilikler nasıldı?
e, bizim zamanımızda evlilikler.
Sevdalık yaptın mı? Yok.
E, o zaman sevdalık var idi.
Vardı değil mi?
Ama e, şimdiki gibi değil ama böyle uzaktan uzaktan.
Hı. Uzakta. Şimdi buradan fazla tutmayalım.
Anladın? E, uzaktan.
Ee, selamlar, sevgiler buradan söyle, söyle sevdiklerine şöyle kameraya doğru.
Benim, ben herkese hakkımı helal ettim. Kime hakkım var, şey, şeyim varsa helal ettim şeyim.
Ha. Yayın izliyor musun yayınları?
Yok ya, izlem.
O, ha, yayın, yayınları izle artık Miraç T V yayınlarımızı.
Köy, buraya duruyoruz yazın ya.
Hı.
Ben de Mart'ın altısını ameliyat oldum.
Heh.
Anladın mı?
Nerede? Geçmiş.
Prostattan.
Ha, şimdi iyisin maşallah.
Ya iyi, Allah'a hamdolsun, şükür olsun.
Allah daha iyilesin.
Amin, amin, amin.
Ee, buradan bir selam söyle, yayını bitirelim sonra sohbet edelim.
Hepsine selamlar.
Eyvallah, teşekkür ediyoruz.
Tanıyan, tanımayan.
Eyvallah.